Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhakna bis salihin. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Kur'an-ı Kerim'de geçen ayetler üzerinde cemi isimleri görmeye çalışacağız. İlk ayetimiz Şuara suresi 123. ayet-i kerime. Bismillahirrahmanirrahim. Kezzebet adun el murselin. Bakın burada geçiş yaparken nasıl okuyacaktık arkadaşlar? Adunil murselin diye okuyoruz. Şimdi bu bir fiil cümlesi olduğunu görüyoruz. Kezzebe, yükezzibu, mükezzibun. Burada dört harfli sülasi mezit bir fiil var. Biz burada fiile takılmayalım. Bu fiili göreceğiz. Biz şu ana kadar fiili mazi 3 harfli fiilleri gördük ve 3 harfli fiilleri ayetlerde olsun gerek cümlelerde olsun gördüğümüz zaman tanımamız gerekiyor. Kezzebet yalanladı. Bu eylemin geçmişte olduğunu ifade eden 4 harfli sülasi mezit bir fiil yalanladı. Hemen fiil varsa dedik failimizi bulacağız ve fiile kim sorusunu kim yalanladı diye soruyoruz. Yalanlayan kimmiş? Adun yani Ad kavmi. Bakın ne demiştik arkadaşlar? Fiil faile müenneslik müzekkerlik açısından uyması gerekiyordu. Kavim isimleri de müennes olarak ifade edildiği için bakın bu fiilimiz müennes sigasında geldi. Sonunda T var. Evet, Ad kavmi yalanladı. Fiil varsa fail var dedik. Failden sonra fiilin mef'ulleri geliyor zaten. Neyi kimi sorularını bakın mef'ul veriyor bize cevabını. Neyi yalanladı diye soruyoruz. Bakın el murseline. Murseline peygamberleri yalanladı. Ad kavmi peygamberleri yalanladı. Evet, burada cemi müzekker salim bir isim görüyoruz. El murseline. Bakın el murselu peygamber, elçi demek. Bunun cemisi el murselune gelir. Bakın bu vav ve nunun eklenmesi bu merfu alameti olduğunu söylüyoruz. Bu da fiilin mef'ulü olduğu için mansup alameti olarak bakın ye ve nunun eklenmesiyle salim müzekker bir isim olduğu için salim müzekker isimler, cemi salim müzekker isimler nasıldı arkadaşlar? Kendi harflerinde herhangi bir değişikliğe uğramadan bakın sonuna ye ve nunun eklenmesiyle Bu fiilin mef'ulü oldu ve mansup alameti olarak da ya ve nun eklendi. Ad kavmi peygamberleri yalanladı. Evet, diğer ayetimize bakıyoruz. Sümme enzelallahu sekinetehu ala rasulihi ve alel mu'minin. Evet, sümme atıf harfi sonra demek. Evet, bu fiil cümlesi olduğunu buradan görüyoruz arkadaşlar. Enzele dört harfli bir fiil, indirdi anlamında. İndirdi. Kim indirdi diye soruyoruz. Allah. Allah indirdi. Neyi, kimi sorularını evet fiile soruyoruz. Neyi indirdi Allah? Sekinetehu. Evet, sekinetini. Kim üzerine? Ala rasulihi. Kim üzerine indirdi soruyoruz. Bakın harfi cerli mef'ulün bi gayrı sarih, peygamberine. Peygamberine Allah sekinetini indirdi. Evet, ala harfi cerri ismin önüne geliyordu ve ismin son harekesini mecrur, esre yapıyordu, car mecrur oluyordu. Bakın hi zamiri de ala rasulihi peygamberine, peygamberin üzerine değil peygamberine sekinetini indirdi ve daha kimin üzerine indirdi? Bakın atıf harfi bu bağlaç olarak geliyor ve alel müminine, evet müminlere. Evet, burada da gördüğünüz üzere el müminu, bakın el müminu mümin demek. Bakın cemi müzekker salim olarak bunun çoğulu nasıl geliyor arkadaşlar? Salim dediğimizden şuradan anlıyoruz. Evet, kendi kelime harflerinden herhangi bir değişiklik olmadan sonuna bakın vav ve nunun eklenmesiyle cemi müzekker oluyordu. Müminler, el müminune, müminler, müminlere bakın burada da alel müminine, ala harfi cerri ismin sonunu mecrur yapıyordu değil mi? Evet, burada mecrur alameti olarak bakın cemi bir müzekker isim olduğu için ya ve nunun eklenmesiyle oldu. Bu müfret bir isim olsaydı, mümin üzerine olsaydı alel mümini olurdu. Ama cemi müzekker bir isim olduğu için arkadaşlar buraya dikkat edelim.
Alel müminine dedik. Bakın ya ve nunu ekledik. Cemi müzekkerlerin demek ki arkadaşlar mansup ve mecrur hallerinin aynı geldiğini bakın gördük burada. Ya ve nunun eklenmesiyle burada mecrur oldu. Burada ya ve nunun eklenmesiyle bu fiilin mef'ulü oldu ve mansup alameti olarak geldiğini gördük. Evet, diğer ayetimize bakıyoruz. Hucurat 10. ayet-i kerime. İnnemel mu'minune ihvetun. Arkadaşlar innema bir edat, ancak anlamı katıyor. Bakın arkadaşlar Arapçada isim cümlesi var, fiil cümlesi var. İki ayette fiil cümlelerini gördük. Bunun da bir isim cümlesi olduğunu görüyoruz. Nereden anladık diye soracak olursak arkadaşlar bakın el müminune elif lam takılı olduğu için bunun bir isim olduğunu, isim cümlesi olduğunu gördük. El müminune bakın müminler anlamında ve ismin müpteda, bakın bu cümlenin müptedası olduğunu görüyoruz. Müpteda ne ister dedik? İsim cümlesi müpteda ve haberden oluşur. Müpteda varsa bunun haberi de vardır. Evet, müptedamız elif lam takılı. Evet, cemi müzekker salim, yani salim bir çoğul olarak gelmiş ve müptedalar ne dedik? Merfu olur dedik. Merfu alameti müfred isimlerde ötreydi. Bakın çoğul bir isim olduğu için müminler burada vav ve nunun eklenmesiyle olduğunu ifade etmiştik. Müminlerle ilgili biz bir haber bekliyoruz. Müminler nedir? İhvetun kardeştir. Bakın ancak müminler kardeştir. İsim cümlesi, bu da haberimiz. Müpteda ve haber ne oluyor arkadaşlar? Bir cümle oluyor ve bir yargı oluşturuyor. Müptedadan bize bir haber geldiğini buradan görüyoruz. İhvetun nekra gelmiş. Neden nekra geldi? Çünkü haber olduğu için dedik. Evet, bu ayetimizde bakın ehun kardeş demek, bunun çoğulu da ihvetun olarak geldiğini görüyoruz. Arkadaşlar bunun cemi mükesser yani kırık cemi olduğunu gördük. Kırık cemilerin çoğulunu nasıl ezberliyorduk arkadaşlar? İşittiğimiz gibi veya sözlüklere bakarak ezberliyoruz. Çünkü bunun özel bir formülü yok ve kendi kelimeleri Kelimenin kendi harfleri gördüğünüz gibi tamamen değişikliğe uğramış. Bunu ezberleyerek çoğulunu öğreniyoruz. Ehun kardeş, ihvetun kardeşler demektir. Evet, Rahman suresi. Er-Rahman allemel Kur'ane halakal insane allemehul beyan. Evet arkadaşlar, Arapçada bir cümleyi çözebilmek için fiil cümlesi mi, isim cümlesi mi olduğunu öncelikle belirlememiz gerekiyor. Bakın şimdi buranın bir isim cümlesi olduğunu buradan görüyoruz. Er-Rahman elif lam takılı bir isim olduğunu gördük. Dolayısıyla bu cümlenin müptedası Rahman. Evet, Rahman Cenab-ı Mevla'nın isimlerinden. Er-Rahman'la ilgili bir bilgi bekliyoruz. Yani bir haber bekliyoruz. Burası bizim müptedamız. Er-Rahman nedir? Allemel Kur'ane. Alleme fiili dört harfli bir fiil arkadaşlar. Fiili mazi müfret müzekker sigasında alleme öğretti demek. Öğretti. Neyi öğretti? Kimi öğretti? Mef'ulü veriyordu. Kim öğretti diyoruz. O, yani failimiz müstetir. Burada Allah'a dönüyor. Rahman öğretti. Rahman öğretti. Neyi öğretti? El Kur'ane. Bakın Kur'an'ı öğretti. Mef'ulümüz müfret olduğu için bakın üstün gelmiş. Bunu da görüyoruz. İsim cümlesi müpteda ve haberden oluştuğunu gördük. Haberimiz bakın bir fiil cümlesi olarak gelmiş. Yani Rahman'la ilgili bilgi ne? Rahman Kur'an'ı öğretti. Müpteda ve haberden oluşan ve haberi de fiil cümlesi olan bir isim cümlesi. Ayet devam ediyor bir fiil cümlesiyle. Halaka yarattı, bu fiili biliyorsunuz zaten. Kim yarattı? O Allah Azze ve Celle. Neyi yarattı? Kimi yarattı? Bakın el insane, insanı yarattı. Fiilin mef'ulü olduğu için üstün geldiğini gördük. Devam ediyor ayet. Allemehu, bakın öğretti.
Neye öğretti? Kime öğretti? Hü ona. Bakın fiile bitişmiş bir zamir var ve bunun fiilin mef'ulü olduğunu görüyoruz. Zamirler mebni olduğu için üstün gelmedi. Hü olarak geldi. Öğretti ona. Neyi öğretti? Bakın bu fiil iki tane mef'ul aldığını görüyoruz. Arkadaşlar şunu unutmayalım. Şunu unutmayalım. Fiiller birden fazla mef'ul alabilir ve bir cümlede arkadaşlar, bir cümlede gördüğümüz zaman, bir fiil cümlesi gördüğümüz zaman bakın failin dışında geri kalanların mef'ul olduğunu, mef'ul olarak sarih mef'ul oldukları zaman üstün hareke yani mansup alameti aldıklarını, gayri sarih oldukları zaman da mecrur olarak geldiğini görebilirsiniz. Yani demem o ki fiil cümlelerinde olsun bir cümleyi analiz ederken sadece merfu olarak yani ötre alameti olarak özellikle müfred isimlerde zammenin o fiilin faili olduğunu ve onun dışında bir ötre alametinin olmadığını, ötreyle başlayan veya merfu olan bir kelimenin gelemeyeceğini, eğer gelmişse o fiilin faili olduğunu unutmayalım. Burada da görüyoruz bakın alleme fiilimiz iki tane mef'ul almış. Öğretti ona. Neyi öğretti? El beyane. Bakın burada da el beyanu konuşmak, düşünceleri dile getirmek, yani beyanı, konuşmayı, düşüncelerini dile getirmeyi öğretti diyor ayeti kerimemiz. Diğer ayetimize geçelim. وَالسَّمَاءَ رَفَعَهَا وَوَضَعَ الْمِيزَانَ. Önce cümlemize bakarken isim cümlesi mi, fiil cümlesi mi olduğunu bilmemiz gerekiyor o cümleyi çözebilmek için. Evet, şimdi bakıyoruz arkadaşlar. وَالسَّمَاءَ. Evet, bu bir isim olduğunu elif lam takısı aldığı için isim olduğunu görüyoruz. Peki buna müpteda diyebilir miyiz? Evet, diyemeyiz arkadaşlar. Neden diyemeyiz? Çünkü müptedalarımız merfu ötre gelirdi. Bakın bu üstün gelmiş. O zaman cümleye bakıyoruz biz. Rafa'aha. Evet, bakın bir burada fiil geldiğini görüyoruz. Rafa'a yükseltti, kaldırdı anlamında. Yükseltti. Bakın yükseltti. O zaman Bu müpteda değilse arkadaşlar, bakın bu peşinden gelen fiilin mef'ulü olduğunu, arkadaşlar biz mef'ulleri her zaman genellikle cümlelerimizde fiilden sonra getiriyorduk. Burada işte Kur'an'ın belagatından, evet bu cümlede, bu kelimede, bu ayeti kerimede fiilin önüne mef'ulünün geldiğini görüyoruz. İşte burada bu kelimenin, bu fiilin mef'ulü olduğunu gördük. Nereden gördük arkadaşlar? Burası ötre gelmemiş. Dolayısıyla bu bir isim cümlesi olmadığını görüyoruz ve fiillerin bazen mef'uller önüne gelebilir. Failler hiçbir zaman fiilin önüne gelmez. Bunu da unutmayalım. Bakın burada bu fiilin mef'ulü olduğunu söyleyebiliriz. Yükseltti. Neyi yükseltti? Bakın ve semâe göğü. Göğü yükseltti. Kim yükseltti? Bakın failimiz hemen fiil varsa dedik. Failini evet o yükseltti. Müstetir gizli olarak gelmiş. Neyi yükseltti? Göğü yükseltti. Bakın burada dikkatinizi çekmek istediğim bir konu daha var. Es-semâe, bakın semai müennes olduğu için bakın burada bu fiile bitişen mef'ul onu yükseltti. O burada bakın semaya dönüyor. Yani rafa'a semâe, onu yani göğü yükseltti ayeti kerimesi. Ve daha bağlaç ve veda'a ne demekmiş? Koydu. Veda'a koydu. Kim koydu? O müstetir. Burada Rabbimizin olduğunu ve failinin gizli olarak geldiğini görüyoruz. Neyi koydu? El mizane. Bakın burada da mizanın ölçü, denge, tartı olduğunu ifade ediyor. Ölçüyü koydu. Devam ediyor ayet. Vel arza, bakın yeri, veda'ha, bakın koydu. Neyi koydu? He. Buradaki he zamiri bakın buradaki fiilin mef'ulüne dönüyor. Mef'ulüne dönüyor. He onu yani yeri koydu. Kim için? Bakın kim için? Lil enami, bakın mahlukat, mahlukat için O yeri koydu. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Kur'an-ı Kerim'den ayetler üzerinde cemi isimlerin durumlarını görmeye çalıştık. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.